Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda yapımı çok basit, kolay, şık bir çanta sapı sizlere anlatmaya çalışacağım. Çantalarınızda uygulayabileceğiniz çok kolay bir model. Bunu sadece sık iğne yaparak ve sık iğne yaptıktan sonra uzun bir sık iğne yapıyoruz. İstediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz ve onun daha sonra birleştirerek nasıl çanta sapına dönüştürdüğümü bu video içerisinde anlatmaya çalıştım. Ben bunu burada bir çanta projesi için hazırladığım için kağıt iple yaptım. İstediğiniz iplerle yapabilirsiniz. Polyester makrome ipi olur, pamuk makrome ipi olur, rafya iplerle de yapabilirsiniz. Güzel, alternatif, çok şık ve kolay bir çanta sapı yapacağız. Ee, videomuza geçmeden önce sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ee, bir de beni Instagram adresinden takip etmek isterseniz videomun açıklama kısmına linkini ekliyorum. Oradan tıklayarak da ulaşabilirsiniz. Şimdi çantanın sapının tarifine geçelim. Öncelikle çantanın sapının ölçülerini vermek istiyorum sizlere. Şuradan sık iğne yaptığım yerin ölçüsünü vereceğim. Eni dört santim. Ee, bir de şurası açıklık yerimiz var. Burası çantaya dikeceğimiz, monte edeceğimiz yer. Ee, buranın da ölçüsünü şu şekilde vereyim sizlere. Bakın beş santim. beş santim de burası var. Şimdi uzunluğuna bakalım. Uzunluk da elli sekiz santim. Ben biraz kolda tutmalık istediğim için biraz uzun yaptım. İstediğiniz ölçülerde yapılabilir. Daha elde tutmalık için daha kısa da yapılabilir. Şimdi şuranın da ben sekiz tane zincir üzerine yedi tane sık iğne yaptım. Burası da ister daha kalın da yapılabilir, daha ince de yapılabilir. Eğer daha ince yapmak isterseniz beş altı tane sık iğne de yapılabilir. Daha kalın yapmak isterseniz de sekiz dokuz on sık iğne de yap- yapabilirsiniz. Ben burada sekiz tane zincir üzerine yedi tane sık iğne ile başladım. Şimdi bu yapacağımız kulpun tarifine geçelim. Öncelikle ipimizi aldık. Şurada şunu da göstermek istiyorum sizlere. Bakın kulpların iki ucunda şu şekilde ipler bıraktık. kırk elli santim uzunluğunda ipler bıraktım. Bunlar çantaya dikmek için dikiş payı bıraktığımız ipler. Bunları kolayca çantamıza dikeceğiz. Şimdi yine aynı şekilde dikiş payı bırakmak için ipler biraz ip bırakacağız alttan, yine kırk elli santim uzunluğunda.
İp bırakacağım ve burada ilk birincisini kilit yapacağız. Bunu zincirden saymayacağım. Ben burada yedi tane sık iğne ile başladım. Bunun için sekiz tane zincir çekmem gerekiyor. sekiz tane zincir üzerine yedi tane sık iğne ile başlayacağız. İlk kilit yaptık. Bunu zincirden saymıyoruz ve buraya toplamda sekiz tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane zincir çektim. Şimdi hemen yanındaki yedinci zincirin içine batıp buraya bir tane sık iğne yapacağız. Tığımdaki ilmeğim var. İkisini bir çıkarttım. Birinci sık iğne bu şekilde yaptık. Bir sonraki zincirin içine tekrar batıp ikinci sık iğne yaptım. Her bir zincir boşluğuna bu şekilde batıp sık iğnemizi yapacağız. Bu arada tığ, tığ numaramı da söylemeyi unuttum. Tığ numarası da üç buçuk milimetre tığla e, çantanın sapını öreceğiz. Şimdi üç tane oldu. Her bir zincirin içine bu şekilde batıp sık iğnemizi oluşturacağız. Şimdi son zincirin içine geldim. Buraya da son sık iğnemi yapacağım. Bakın bu şekilde yedi tane sık iğnemiz oldu. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi burada e, dönüşte bir e, zincir çekmeyeceğiz. Bakın şu şekilde biraz ilmeğimi esnettim. Bakın biraz uzattım. Şimdi örgümün arkasını çevirdim. Zincir çekmeden bu şekilde dönüş yapacağız. Ve bu uzattığım ilmeğin, bakın ilk ilmeğin dip noktasındaki boşluğa batıp buraya ilk sık iğne yapacağız. Bakın bu şekilde sık iğne yaptım. Buraya normalde e, zincir çekerek, bir zincir çekerek dönüş sağlıyorduk. Daha düzgün olması için e, zincir çekmeden bu şekilde ilmeği uzattık ve bu şekilde ilk sık iğnemizi oluşturduk. Hep köşe noktalarını bu şekilde yapacağız. İlk sık iğneyi oluşturdum. Hemen yanındaki tekrar boşluğa batıp bu şekilde ikinci sık iğnemi yaptım. Ve bu şekilde sıra sonuna kadar sık iğnemizi yapalım ve tekrar burada yedi tane sık iğnemiz olacak. Sıramın sonuna geldim. Yine aynı şekilde yedi tane sık iğnemiz oldu. Yine e, dönüşlerde zincir çekmeyeceğiz. Bakın ilmeğimi biraz uzattım, esnetiyorum bunu. Şimdi örgümün arkasını çevirdim. Ve bu esnettiğim ilmeğin, bakın ilk şuradaki esnettiğim e, ilmeğin dibindeki boşluktan itibaren sık iğne yapmaya başlayacağız. İlk birincisini bu noktaya yapıyorum.
Ve birinci sık iğnemi yaptım. Şimdi tekrar yine sık iğne boşluklarına tekrar batıp bu şekilde sık iğnemizi oluşturacağız. Ee, yine aynı şekilde sık iğnelerimizi yapacağız. Bakın son şuradaki noktaya da son sık iğnemi bu şekilde yaptım. Yine aynı şekilde ilmeğimizi uzatıp tekrar örgümüzün arkasını çevirip bu şekilde ileri geri sık iğnelerimizi yapacağız. Ben burada sizlere ölçüsünde elli sekiz santim olarak ben burayı yaptım. elli sekiz santim oluncaya kadar bu şekilde ileri geri çantamızın sapına sık iğnesini yapacağız. elli sekiz santim ben de aynı zamanda kaç sıra yaptığımı da belirteyim. Ben doksan iki sıra doksan iki sıra bu şekilde ileri geri sık iğne yaptım ve elli sekiz santim oldu. Bu şekilde çantamızın sapını e, ileri geri örerek elli sekiz santim oluncaya kadar büyütelim. Çantanın sapını ben e, sık iğnesini ileri geri ördüm. doksan iki sıra ördükten sonra toplamda elli sekiz santim oldu. Şimdi bu yaptığımız sık iğneyi e, birleştirme yaparak e, çanta sapı haline dönüştüreceğiz. Şimdi onun yapımını sizlere anlatacağım. İpimizi aldık. Şimdi alttan birazcık ip bırakacağım. Ee, burada e, çantanın sapını birleştirme yaptıktan sonra bu iple içeriden gizleyeceğiz. Onun için birazcık fazladan ip bırakacağım. Çok fazla bırakmıyorum. Ve şimdi burada ilk kilit yaptım. Şimdi burada ilk bir uçtan başlayacağım. Şu ilk başladığım noktadan birleştirmeye başlayacağız. Burada on sıra sık iğne sayacağım. Şuradan başlayalım. bir, iki, dört, altı, sekiz, dokuz ve on. Şurası. Tam bakın şuradan onuncu sıradan tam köşe noktasına bu şekilde batıp yine aynı bakın onuncu sıranın devamında diğer e, köşe noktasına buradan birleştirmeye başlayacağız. Şu şekilde batıp burada ilmek e, kaydırma yaparak birleştireceğiz. Kolay bir şekilde kulpumuzu birleştirmesini yapacağız. İlk şu şekilde burada ilk ilmek yürütmemi yaptım. Hemen diğer bakın şuradaki boşluktan ve karşısındaki boşluğa batıp bakın bu şekilde batıp bu şekilde battım ve ilmek kaydırma diğer ilmeğimin içinden çıkartıp ilmek kaydırma yaptım. Bak hemen yanındaki boşluğa batıyorum. Şunu daha sonra içeride gizleyeceğiz. Bunu burada bırakıyorum. Hemen yanındaki bakın boşluğa batıp ve onun karşısındaki boşluğa şu şekilde batıp Şu ilmeği çıkartıyorum ve çıkarttığım ilmeği bakın şu şekilde diğer ilmeğimin içinden bu şekilde çıkarttım. Tekrar yine yapıyorum. Bakın hemen yanındaki boşluğa batıyorum ve onun karşısında bakın tam karşısındaki denk gelen boşluğa bu şekilde batıp tam karşılıklı ilmeklere denk gelecek şekilde batıyoruz. Bu şekilde ipimi çıkartıp çıkarttığım ilmeği diğer ilmeğimin içinden bu şekilde çıkartıp ilmek kaydırma yaptım. Tekrar yine aynı şekilde hemen yanındaki boşluğa ve onun karşısındaki boşluğa bu şekilde batıp ilmeğimi bu noktada çıkartıp ve çıkarttığım ilmeği diğer ilmeğimin içinden bu şekilde çıkarttım, ilmek kaydırma yaptım. Çok basit bir şekilde bu şekilde sapımızı birleştireceğiz. Tekrar yine aynı karşılıklı boşluklara bu şekilde batacağız. İlmek yürütme yaparak sapın iki, iki kenarını bu şekilde birleştirmiş olacağız. Bu şekilde birleştirmemizi yapalım. Ve e, ta ki şurada yine on sıra sık iğne kalıncaya kadar birleştirmemizi yapalım. Ben kulpumun birleştirmesini yaptım. Bakın bu şekilde ilmek yürütme yaparak iki kenarı birleştirdik. Kolay bir şekilde birleştirmesini yaptık. E, ve bu birleştirdiğimiz kısım çantamıza, e, kulpumuzu dikerken şu şekilde kalacak. E, kulpun iç kısmında kalacak şekilde çantamıza e, bu uçlardan dikeceğiz. Bakın şurası da üstte kalacak. Bu ilmek yürütme yaptığım yer şu şekilde e, çantanın sapının tam iç kısmında kalacak şekilde e, bu şekilde çantamıza e, dikeceğiz. Şimdi burada e, en son burada ilmek yürütme yaptıktan sonra şuranın bitimini birlikte yapacağız. Yine burada on sıra şurayı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tam on sıra şuradan ve karşısındaki noktadan son ilmek yürütmemi bu noktaya yapacağım. on sıra tekrar burada sık iğne bıraktık ve burada bir zincir çekiyorum. Zincir çektim ve bu noktada ipimi e, keseceğim. Ve bu kestiğim ipi de içeride yürüteceğiz. Biraz gizleyeceğiz.
Bu şekilde çantamıza dikeceğimiz yer ayarlamış olduk. Şimdi bu ipi içeriden saklayalım. Bu ipi e, iğneyi taktım. Etamin, geniş uçlu etamin iğnesine ipimizi taktık ve bu ipi aralardan saklayıp gizleyeceğim. Şimdi burada bir tane düğüm atacağım. Şu aralardan saklayacağız. Tekrar düğüm atacağız burada. Ve bu ipi buradan kısaltacağım. Ve bu ipi burada gizlemiş oldum. Yine aynı şekilde e, burayı da aynı diğer yaptığımız yer gibi e, bunu da buradan gizleyeceğiz. Fazlasını da keseceğiz ve bu şekilde e, kulpumuzu bitirmiş olduk. Çantamızın sapına sık iğne yaparak kolay bir şekilde kısa zaman içerisinde iki kenarı birleştirerek çantamızın sapını elde etmiş olduk. E, isterseniz bunun dikilişini e, ben bu video içerisinde anlatmadım. E, bunu daha sonra bir video çanta projesi için hazırladım. İsterseniz o çanta projesinin linkini e, bu videonun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan da bunun nasıl dikildiğini oradan bakabilirsiniz. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ee, videolarımı beğenmeyi ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın lütfen. Ee, bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.